Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Benim kızım uyudu.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte annecilik babacılık
Al Masal kızını.
Ama bana bebek araba kalmadı.
çekiyoruz.
Al kızını Masal.
Ben taşımak istemiyorum.
Masa senin kızın o.
Yani yürüyebiliyor, büyük.
Evet.
Al.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar o zaman videomuz başladı. Hadi acıktık artık yemek yap.
Tamam, yemek yapacağım kızım, birazcık sabredin.
Baksana çocuklarımız da ağlıyor.
Tamam, al sen bu çocuğun hırkasını giydir, ev soğuk. Al.
Benim kızım uyudu. Anne.
Benim kızım uyumadı.
Benim kızım uyudu.
Yemek ne istersiniz?
Anne pizza söyler misin?
Pizza söyleyelim, tamam, pizza söyleyelim bugün de. Ama pizzayı çok soğuk getiriyorlar.
Anne bu çocuğun uzun kollu ceketi yok mu?
Kızım zaten ev sıcak ya, gövdesi üşümesin diye diyorum ben.
Hı, tamam. Çok tatlısın aşkım yavrucak.
Anne ben pizza.
Pizza yapıyorum.
Anne bunu gene bebek arabasına koydum.
Evet, koy.
Benim kızımı ben bir bebek arabasından çıkarayım.
Köfte ekmek yapıyorum, kim yerse.
Ben.
Tamam ben de yerim.
Tamam.
Şöyle kızımı şuraya bir yatırayım.
Ben çok acıktım anne.
Tamam, git yat kızım.
Ben de çok acıktım anne ya.
Tamam kızım.
Anne benim şeyime ekmeğin arasına şey koyar mısın? Adı neydi bunun?
Ketçap, mayonez.
Mayonez. Mayonez. Anne yemekten sonra bize bir tabak yap yani. Abur cubur tabağı.
Tamam, yaparım.
Anne oğlum uyandı ağlıyor.
Baksana kızıma. Neyse ver ver. Ver.
Ben yapayım mı?
Anne. Üşüdüm.
Aa üşümüş, üşüdü mü? Anne öyle nasıl çocuk uyuyacak anne? Aa benim kızım uyandı.
Çocuğum oldu.
Ne oldu kızım?
Çok
Hadi uyu kızım. Anne yarın pikniğe mi gitsek diyorum.
Gidelim kızım, bence çok iyi fikir. Çocuklar evde
Bence de.
Neyse.
sıkılmıştı.
Ya.